Herkese merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar son zamanlarda çok gündem olan bir karakter var. İsmi Pou. Bugün arkadaşlar Pou'nun en yeni, en güzel animasyonlarını izleyeceğiz. O zaman hiç hız kaybetmeden siz aşağı taraftan videoya bir like atın ve hemen kırmızı abone ol butonuna basıp kanala abone olun. Ben de o zaman videoya başlıyorum. Arkadaşlar bu arada abone olmayı ve videoyu beğenmeyi mutlaka unutmayın. Evet arkadaşlar, videomuz başladı. Şimdi Pou animasyonlarını izleyeceğiz. Burada Among Us'lar var gördüğünüz gibi ve Among Us'larla biri savaşacak. Ama kim, tabii ki de onun ismini biliyorsunuz arkadaşlar. Pou. Evet. Şu an gördüğünüz gibi Among Us'lar arkadaşlar. Oo, aa, zil çalıyor arkadaşlar şu anda. Evet, şu anda bir zil çalıyor. Kesin biri geliyor arkadaşlar. Kapı mı çalıyor yoksa? Of! Bakın yeşil, mor, mavi, sarı Among Us'lar var. Kırmızı Among Us zaten imposter arkadaşlar o. Aa, müzik dinliyor. Ha, uyuyor arkadaşlar, o uyuyor. Tamam, o uyuyor. Gördüğünüz gibi o uyuyor. Şimdi kapıyı bir açacak, kim gelecek biliyor musunuz? Pou. Evet, Pou geldi. Arkadaşlar Pou bildiğiniz gibi bir kaka. Kaka. Bildiğiniz bir kaka arkadaşlar. Evet, bakın Pou onlarla arkadaş oldu. Aa, ona yemek yedirecekler. Evet. Arkadaşlar Pou'ya yemek yediriyorlar. Balık yedirecekler. Pou hiçbirini istemiyor. Evet, tavuk istiyormuş arkadaşlar meğersem. Pou tavuk istiyormuş. Evet. Bak oradaki elma... Hayır. Kirlendi arkadaşlar Pou. Şimdi Pou'yu yıkayacaklar. Aynı oyundaki gibi ya. Oyundakinin aynısı değil mi? Oyundakinin aynısı resmen. Oyunda da Pou'yu yemek yediriyorsunuz Pou'ya. Ah! Oha! Lan! Bu Pou egzeye dönüştü bakın. Gördüğünüz gibi Among Us'ı yedi. Her şeyi yiyor. Arkadaşlar her şeyi yemeye başladı. Buzdolabını bile yedi. Oha. Buzdolabını bile yedi. Evet. Şimdi Among Us'lar vs Pou. Aa, Pou ağlıyor. Hoppa, gel bakalım sen de yiyelim şöyle. Arkadaşlar duygu sömürüsü yapıyor Pou. Ve duygu sömürüsü yaparak Among Us'ları öldürdü bile. Oo, Pou'ya ateş ediyorlar. Arkadaşlar Pou'nun canı üst tarafta. Pou'nun canı az kaldı bu arada. Of arkadaşlar. Bakın vakum yapıyor ağzıyla, her şeyi çekip yiyor. Az kaldı canı çok az kaldı. Şimdi bakalım ne yapacak. Of, gözlerinden bir de lazer çıkartıyormuş arkadaşlar Pou. Ben daha önce hiç görmedim. Pou gözlerinden lazer çıkartıyor. Aha, kırmızı Among Us geldi. Arkadaşlar kırmızı Among Us bu. Of, bazuka attı Pou ya. Gel bakalım buraya. Şimdi sıra senin yeme vaktinde. Evet. Şimdi kırmızı Among Us'ı yiyecek bakın. Hayır. Arkadaşlar Pou'yu öldürüyor. Ve çok az canı kaldı. Aa, öldü hatta.
Evet, şimdi kırmızı Among Us'ı öldürmekte. Evet, kırmızı Among Us da öldü. Kazanan gördüğünüz gibi onlar oldu. Evet, şimdi yeni bir animasyona geçtik. Arkadaşlar bu yeni animasyonumuz. Bakın. Aa, oradan basketbol topunu getirecekler. Aa, arkadaşlar resmi tamamlarsanız oradan silah çıkıyor. Aa, bu canavar kim ya? Yeni bir canavar geldi. Arkadaşlar Huggy Wuggy gibi bir canavar. Huggy Wuggy'ye benzemiyor mu? Huggy Wuggy'ye biraz benziyor gördüğünüz gibi. Allah'ım bakalım sana. Ya kafana yersin işte onu. Arkadaşlar kafasına fırlattık onun. Evet, şimdi resmi tamamlıyoruz ve bize oradan silahlar çıkıyor. İşte bu kadar. Bu kadar basit. Arkadaşlar ses dalgası attı bize. Ateş edin Among Us'lar. İşte bu kadar. Canı azaldı bu arada. Canı şu an çok azaldı. Geliyor arkadaşlar. Bu canavarın ismini hemen yorumlara yazın. Ben ismini bilmiyorum bu canavarın. Evet, yeşil Among Us öldü. Allah'ım bakalım sana. Bomba attık arkadaşlar ona. Evet, Talis vs Talis Sirenit. Arkadaşlar bakın. Talis'in siren kafaya dönüşmüş hali. Bütün Sonic karakterleri siren kafaya dönüşmüş. Evet, bu karakterin ismini bilmiyorum arkadaşlar. Bakın bu karakter de siren kafaya dönüşmüş. Aha, bu kim arkadaşlar? Kırmızı Sonic. Evet, bakın bu kırmızı Sonic de siren kafaya dönüşmüş, görüyor musunuz? Evet, bu da Sonic'in siren kafaya dönüşmüş hali arkadaşlar. Bakın kafasında siren kafanın sireni var böyle kocaman iki tane. Evet, Talis vs Siren Kafa. Arkadaşlar Siren Kafa bir tane vurdu Talis'e böyle. Bak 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 kesin. Of arkadaşlar Siren Kafa yener diyordum ya. Yenemedi. Evet, kırmızı Sonic vs Göbekli Adam. Göbekli Adam diyeceğim arkadaşlar ben ona. Evet, Hulk'un siren kafaya dönüşmüş hali bu da. Bakın. Arkadaşlar Hulk'un siren kafaya dönüşmüş halini görüyor musunuz? Bakın şuna. Kocaman bir şey. Evet, bu ne? Evet, Light It arkadaşlar. Light It bu. Ve Cartoon Cat. Cartoon Cat'e bir tane tokat yapıştırdı arkadaşlar. Kazanan Light It oldu. Evet, herkes şu an bütün karakterler birbirleriyle vs atıyor. Arkadaşlar bu ne böyle? Gördüğünüz gibi siren kafanın kafasında bir tane tank var arkadaşlar. Tank Heat. Evet, onun ismi artık Tank Heat. Kafasında kocaman bir tank var gördüğünüz gibi. Evet, Dog Day. Dog Day vs Sonic. Kırmızı Sonic. Arkadaşlar kırmızı Sonic bunu döver ya şöyle ta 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 ta. Bir tane vurdu ve onu dövdü gördüğünüz gibi. Bakalım şimdi sırada kim kimle vs atacak. Evet, kesin. Oh, Testere Heat. Testere Heat vs Dog Day. Arkadaşlar Testere Heat. Of, Dog Day onu yedi arkadaşlar. Çünkü o bir köpek gördüğünüz gibi havlıyor hatta.
Şimdi bakalım sırada kim gelecek? Evet, Traffic Light Heat. Trafik kafa arkadaşlar, bakın. Traffic Light Heat vs. Of, bu nasıl bir siren kafa? Arkadaşlar robot siren kafa bu sanırım. Evet, robot siren kafa olabilir. Robot siren kafa. Bakalım şimdi kim gelecek? Aa, Sonic'in sevgilisi. Arkadaşlar bu Sonic'in sevgilisi, kız arkadaşı. VS Light Heat. Arkadaşlar Light Heat yener. Oha. Sonic'in sevgilisi yendi. Bakın pembe Sonic bu da. Sonic'in kız arkadaşı arkadaşlar bu. Evet, Sonic'in kız arkadaşı. Kim geldi şimdi? Of! Ateş siren kafa vs Sonic siren kafa. Arkadaşlar ateş siren kafa yendi bile. Ateş çıkartıyor çünkü. Ateş ateş. Baksanıza, ateş çıkartıyor her yerinden. Şimdi kim gelecek? Bekliyoruz. O Karton Cat vs Siren Kafa. Allah'ım bakalım. Şöyle bir tane vurdu arkadaşlar. Karton Cat herkesi yeniyor ya. Kimseye yenilmedi şu ana kadar. Bu ne arkadaşlar? Oha, ne kadar değişik bir siren kafa. VS Sonic. Hayır Sonic. Sonic yenildi arkadaşlar. Ama Sonic X olsaydı yenilmezdi. Kesin şimdi Sonic X'e gelecek. Evet, Talis vs Of, Light Heat. Ta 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 ta. Şöyle bir tane vurdu arkadaşlar siren kafaya ve onu öldürdü. Pardon, siren kafaya değil. Light Heat. Light Heat'e vurdu. Evet, Karton Cat vs Of arkadaşlar, siyah Sonic. Rengi simsiyah. Sonic'in rengi simsiyah olmuş. Aa, Kaka Heat vs Karton Dog. Arkadaşlar siren kafanın kafasına bakın, kaka var. Kafasının üstünde bir kaka var gördüğünüz gibi. Onun ismi Kaka Heat. <laughs> Kaka Heat, iğrenç. Evet, bu siren kafa vs Karton Cat. Bu sefer aha, yine Karton Cat yendi arkadaşlar. Light Heat vs Aa, kimseyle vs atmadı. Of, bu ne arkadaşlar? Değişik bir siren kafa vardı orada. Kristal siren kafa. Bakalım şimdi kim gelecek? Aa, Sonic Exe. Evet arkadaşlar, Dog Day yenildi.
Okay, guys, this is the neighbor. This is Siren, but Siren stay far away because, oh my god, I hope you don't eat me, please.
Bakın bu da gerçek hayatta siren kafa görüntüsü, görüyor musunuz arkadaşlar?
Don't eat me up, man.
Gerçek hayattaki siren kafa.
Okay, the first one that I met was Siren Head, and Siren Head is always scared me, but it's not a surprise anymore.
Bu arada arkadaşlar bu videoyu bu YouTuber'ın kanalından izliyoruz. Bu YouTuber'ın kanalında açıklama kısmında linkini bulabilirsiniz.
Siren Head, please don't attack me, don't eat me up.
Ona mutlaka abone olun. Evet arkadaşlar, şimdi bakın bu da Sonic Exe, görüyor musunuz gerçek hayatta? Önümüzden geçip gitti arkadaşlar. Bakın şimdi Karton Cat'i dövecek bir de. Karton Cat'i de dövdü. Godzilla'yı de dövüyor. Herkes dövüyor arkadaşlar Sonic X'e.
İnanılmaz bir şey. Evet, bu Ezik Sonic. Noob. Noob Sonic. Yani Ezik Sonic. Ezik Sonic. Aha, polis yakaladı. Evet, yakalandın. Polis onu yakaladı arkadaşlar. Şimdi Pro Sonic'e bakacağız. Evet. Yani Sonic Exe. Bakın evin içine girdi. Ve polis gördüğünüz gibi onu yakalayamadı arkadaşlar. Evet, polis onu yakalayamadı gördüğünüz gibi. Şimdi good. İyi siren kafa arkadaşlar. Ay, iyi Sonic. Bakın sarı Sonic. Polis geldi. Polis, ooo, polis arabasını da patlattı. Among Us'lar kazandı. Evet arkadaşlar, bir animasyonumuzun sonuna geldik. Bugün görmüş olduğunuz gibi birbirinden güzel efsane Among Us animasyonları izledik. Daha fazla bu tarz animasyonlar izlemeyi istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanala aşağıdan abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.